İlimiz genelinde farklı tarihlerde gerçekleşen hırsızlık konularını aydınlatmak amacı ile Asayiş Şube Müdürlüğü'nce kurulan özel ekibin titiz şekilde yapmış olduğu uzun süreli saha ve kamera çalışmalarında 6. ayın 1'i 2022 tarihinde Tepebaşı ilçesinde bulunan bir iş yerinde 60.000 Türk Lirası değerinde 2 bilgisayar kasası, 1 tablet, 1 laptop ve alüminyum malzemelerini çalan GS isimli şüpheli olduğu, 7. ayın 7'si 2022 tarihinde Odunpazarı ilçesinde bulunan bir iş yerinde 72.000 Türk Lirası değerinde oto aksesuar parçalarını ve kamera kayıt cihazını çalan GS ve PD isimli şüpheliler olduğu tespit edilmiştir. 7. ayın 6'sı 2022 tarihinde Odunpazarı ilçesindeki bir ikamette yapılan ev aramasında şüpheliler yakalanmıştır. Ayrıca aramada 35.000 Türk Lirası değerinde oto aksesuarı ele geçirilerek muhafaza altına alınmıştır. 4-18 Temmuz 2022 tarihinde önleme faaliyetleri kapsamında Asayiş Şube Müdürlüğü'nce görev ifa edilirken, ilimizin değişik yerlerinde şüphelenilerek durdurulan şahıslar ve araçlar üzerinde yapılan çalışmalar neticesinde 6 ruhsatsız tabanca, 39 fişek ele geçirilmiştir. SK, BK, HE, MG, MC ve UG isimli 6 şüpheli hakkında ele geçirilen 6 silahla ilgili olarak 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun kapsamında işlem başlatılmıştır. 3-16 Temmuz 2022 tarihleri arasında Asayiş Şube Müdürlüğü'nce ilimiz genelinde kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadele kapsamında aranan şahıslara yönelik yapılan çalışmalar neticesinde kasten yaralama suçundan 9 yıl hapis cezası bulunan FY isimli şahıs, hırsızlık suçundan 18 yıl 24 ay hapis cezası bulunan NT isimli şahıs, hırsızlık suçundan 5 yıl hapis cezası bulunan IG isimli şahıs yakalanmıştır. Yakalanan şahıslar adli mercilerce tutuklanarak ilimizde bulunan cezaevlerine teslim edilmiştir.